Uzak Şehir'in 40. bölüm ikinci tanıtımı, gerilimin artık geri dönüşü olmayan bir noktaya ulaştığını gösteriyor. Karakterler verdikleri kararların ağırlığıyla yüzleşirken, sessiz kalanlar bile bu kez kaçamayacak gibi görünüyor. Tanıtımda duyulan kısa diyaloglar ve sert bakışlar, yakın zamanda büyük bir kırılmanın yaşanacağının habercisi. Bazı karakterlerin gizli planları yavaş yavaş gün yüzüne çıkarken, güven duygusu tamamen sarsılıyor. Hiç beklenmeyen bir ittifakın sinyali verilmesi, izleyiciyi şaşırtırken aynı zamanda yeni bir çatışmanın kapısını aralıyor. Her sahne, artık geri adım yok, mesajını net bir şekilde hissettiriyor. Duygusal hesaplaşmaların gölgesinde, alınacak tek bir kararın herkesin kaderini değiştireceği vurgulanıyor. Bu tanıtım sadece merak uyandırmakla kalmıyor, hikayenin çok daha karanlık ve hızlı bir döneme gireceğini açıkça ortaya koyuyor. Yeni gelişmeleri kaçırmamak için mutlaka takipte kalın. Uzak Şehir analizleri ve bölüm tanıtımlarının devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın, yeni videolar geldiğinde ilk siz görün.